Ne olacak bu Hatayspor'un hali?
Bu kırmızı soru mu, beyaz soru mu?
Bu normal soru, kırmızı değil.
Şimdi öncelikle düzeltmek lazım. Bizde on üç tane Süper Lig takımı var. Hepsinin babası benim.
Hmm.
Yani sadece Atakaş Hatayspor'a e, bakmıyoruz. Bunun dışında e-spor var, kadın futbol var. on tane de salon sporumuz var. dört tane bizim e, stopu takımımız en üst ligde. İşitme engelli futbol takımımız en üst ligde, satranç takımımız en üst ligde, kadın basketbol, erkek voleybol, erkek handbol, e, masa tenisi, hepsine biz bakıyoruz. Amatör kulüplere destek veriyoruz. Ama profesyonel kulübe Hatay e, Büyükşehir'den bir para falan verdiğimiz yok. Ama para ben buluyorum. Sağdan soldan rica edip buluyoruz. Şu var, Hatay e, dayanışma ruhuna en çok e, ihtiyacı olduğu bir dönemi geçiriyor. on iki yıldır Suriye meselesi, Hatay ve ekonomik, sosyolojik, psikolojik problemler. Burada biz e, toplumu birleştirecek işler yapmak zorundayız. Sadece altyapı, üst yapı, yeşil alanlar değil, toplumu birleştirecek en önemli konulardan bir tanesi spordur. Hem futbolda hem diğer dallarda bütün o takımları ben kurdum ve Süper Lig'e çıkarttırdım. Amacım Hatay'ı sadece tarih, kültür, medeniyet şehri yapmak değil, spor şehri de yapmak. Biliyorsunuz kötü alışkanlıklar öldürür, spor güldürür. Spor aynı zamanda toplumu birleştirir. Yani şu anda Hatay'da insanlar birbirine daha fazla sıkı sıkıya bağlıysa sporun da etkisi var. Bu sadece Atakaş Hatayspor değil, diğer sporların da bunda faydası var. E, Atakaş Hatayspor bu sene düşmez. Onun arkasındayız. E, ve e, dediğim gibi Türkiye'de belki ironi yapıyoruz bunda da. Her şey düşer. Altın, e, dolar, euro, enflasyon. Atakaş Hatayspor düşmez. Bunu biraz da siyaseten insanlar, Atakaş Hatayspor bizim karşımızda olanlar ma- mağlup oldukça mutlu olduğu için söyledim. Mutlu olmasınlar, Hatayspor düşmez yani.
Pekala, şimdi artı bir dakika vererek şu soruyu da sormak istiyorum. Hatayspor'un simgesi Türkiye'de e, sadece Hatay'da yaşayan Gazella Gazella Dağ Ceylan oldu. Acaba Hatayspor'un da e, korunma altına alınması gerekecek mi e, efendim? Bunu sormak <laughs> istiyorum. Bir de belki Hatayspor'la ilgili kamuoyunun bilmediği, sizin bildiğiniz bir açıklamanız olur, bir manşet verirsiniz. Onu da seve seve dinlemek isteriz.
Şöyle söyleyeyim, Hatay ilk bin dokuz, yani bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulmuş Hatayspor. İlk defa üçüncü lige düşerken arkadaşlarla birlikte aldık. Aynı arkadaşlarla şu anda Süper Lig'de de yöneticilik yapıyoruz. Ben yönetici değilim ama destek veren biriyim.
Ee, biz dağ ceylanlarını koruma altına alıp da şu anda seksen civarındaydı. bin üç yüzü geçmiş durumdalar. Bir Lübnan İsrail sınırında var. Onlar da ama sekiz binden iki bine düşmüş durumdalar. Biz gittikçe popülasyonu arttırıyoruz. Orasında gittikçe düşüyor. Çünkü bunları koruma altına almak lazım. Dünyada başka yerler yok. Ama dağ ceylanlarının çok büyük özellikleri var. Çok hızlılar. seksen kilometre gidiyorlar. Çok e, şeyler, e, nasıl söyleyeyim, e, kazanma içgüdüleri var. E, narinler, sevecenler. Biz Hatayspor'un da böyle olmasını istedik. Kazanma gücü olsun, hızlı olsun ve kazansın diye bunu yaptık. Ve herkesin ikonu var. Hatayspor'un da ikonsuz kalmamasını istedik.